Selamünaleyküm.
Harbi.
Bir şey diyeceğim. Niye atıyorsun?
Atma, atma Sude.
Niye atıyorsun?
Abla.
Alo.
Alo. Allah'ın selamını verdim.
Aynen, niye atıyorsun?
Niye atıyorsun ki?
Sude, niye atıyorsun hanımefendiyi? Ayıp değil mi Sude?
Aynen. Üç tane hanımefendi var burada. Niye atıyorsun ki şimdi? Yok, dört tane oluyor.
Ayıptır ya.
Bir şey diyeceğim Sude.
Dört tane hanımefendi
Eda hoş geldin
Bir
var burada.
kardeşim.
şey diyeceğim. Sude kıskandı galiba sizi. Merak etme.
Ne alaka? Neden kıskanayım?
Ne? Ne bileyim hemen at. Siz nerelisiniz?
Aha.
Nerede yaşıyorsunuz?
Sude sen söyle, biz susalım bence.
Ben Trakya'da yaşıyorum. Tekirdağlıyım ama Karadenizliyim.
Ben de Karadeniz.
Ebesi.
Ben de Karadenizliyim.
Neresi?
Kastamonu.
Aslında <laughs> güzel, güzel. Güzel yani.
Ama Ankara'da oturuyorum.
Kastamonu neredeydi lan?
Ama Ankara'da oturuyorum.
Ay.
Aa,
Anladım, ben anlamıştım, o
Siker de kabul.
dur dur bir dakika bir dakika bir dakika.
yüzden konuşmuyorum.
Bak kız bile yemiş yani.
Bir dakika.
Sude hala anlamadı ha.
<laughs>
Aynen. Abla erkek erkek.
Ne?
Başından beri erkek.
Erkeğim erkeğim ben çıkartıyor.
Ya ben çıkartıyordum kız sesini.
Ne?
Oha.
Oy, tekrar yap bakayım mı?
Ne?